Dükkandan yumurta alsak. O yumurtaları tavuk yapsak. De. Alın size iş. Ça. Madem bir tavuk 350-500 TL, alın dükkandan ucuza yumurta. De. Tavuk çıksın içinden. Satın. De. Olmuyor öyle. Niye olmuyor? Üstüne mi oturayım? Tavuk nasıl çıkacak? 66 ay. Oğlum ne demek 66 IQ abi? Tavuk yumurtadan çıkmıyor mu? De. Taşak mı geçiyorsunuz amına koyayım? Döllenmesi mi lazım? Dolu kaplı yumurtanın içine nasıl döl koyacaksın? Sen boşalacaksın. Ne yumurtanın üstüne? Horoz sikecek. Yumurtayı mı? Oğlum yumurta nasıl sik... Oğlum siz benimle troll mü yapıyorsunuz? De. Horoz tavuğu sikecek. E horoz tavuğu sikince gene tavuktan yumurta çıkıyor. De. Ama döllü çıkıyor. Bir saniye, bir saniye. Şimdi tavuktan çıkan yumurtanın iki tane çeşidi mi var? Bir döllü, bir dölsüz. Peki çıkan yumurtanın döllü olduğunu nereden bileceksin? De. Bilmiyoruz işte. Biz şimdi döllü tavuk mu yiyoruz? Işıkla. Vay arkadaş. Ondan sonra ateistler çıkıyor diyor ki Allah yok. Şu Allah'ın yarattığı mucizeye bak. De. Sonra çıkıyor ateistler, yok efendim maymundan geldik, yok dinozordan geldik, yok büyü mü olmuş, dünya ortaya çıkmış. Yarram. Bu tavukları kim üretmiş böyle? De.